Çok basit bir teknikle sadece odağını ve dikkatini yöneterek elde etmek istediğin herhangi bir şeyi nasıl elde edebilirsin ve modunu anında nasıl değiştirebilirsin? Bu videoda çok basit ama çok etkili, benim hayatımı son dönemde gerçekten değiştiren bu tekniği sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, Kendimi Anlama Yolculuğu adını verdiğim farkındalık yolculuğumu paylaştığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günlük hayatta bilinçaltımız otopilotta çalışıyor. Yani biz odağımızı, dikkatimizi bilinçli bir şekilde o yüzde beş bilinçle nereye vereceğimize eğer karar vermezsek yüzde doksan beş bilinçaltı bunu kontrol altına alıyor. Yani zihnimiz bir şekilde kendi kararını kendisi veriyor. Enerjimiz de tamamen oraya gidiyor. Birkaç ay sonra mezuniyetiniz olduğunu düşünelim. Sen mezuniyet öncesi nereye baksan mezuniyetle ilgili bir şey görüyorsun. Yani mesela Netflix'te bir mezuniyet içeriği daha çok, mezuniyetle ilgili bir dizi, film daha çok dikkatini çekiyor. Ya da yolda yürürken mezuniyet kıyafeti satan mağazalar bir anda karşına çıkmaya başlıyor. Şimdi eğer bilinçli bir şekilde günlük hayatta odaklanmadığımız zaman zihin bu kontrolü komple ele alıyor. Şimdi bir iki ay sonra düğünün var diyelim. İster istemez bir evlilikle ilgili, bir düğünle ilgili, o hazırlık süreciyle ilgili sürekli bir şeyler karşına çıkıyor. Sevdiğin eski bir dostun telefonda sana bir şeyler söylüyor mesela. Bir anda şunu düşünebiliyorsun. Acaba düğünle ilgili bir şey mi ima etti? Benim evliliğimle ilgili bir şey mi ima etti? Çünkü senin odağın, fokusun, dikkatin o kadar evlilikte, düğünde ki mesela iki ay sonraki düğününde sana gelen bütün karşıdan gelen tepkiler, içerikler, sözler, her şey, görüntüler enerjinin o tarafa kaymasını sağlıyor. Bakın, cuma günü işten çıkıyorsun mesela. Patron sana diyor ki e, pazartesi sabah diyor ilk işin benim ofisime gelir misin diyor. Bütün hafta sonu senin nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor biliyor musun? Zihnini eğer boş bırakırsan zihnin başta olabilecek bütün negatif olasılıkları sıralamaya başlıyor. Diyor ki eyvah kovuldum, aman ben nerede hata yaptım, ne oldu, ne bitecek vesaire diye. İki günün sana resmen zindan oluyor. İki gün boyunca olabilecek bütün negatif opsiyonları düşünüyorsun. Ha pozitif opsiyonları da düşünüyorsun. Ama sonunda diyorsun ki aslında dönüp baktığında pazartesi iki gün boyunca, bütün hafta sonu boyunca bütün enerjini ama bütün enerjini hiçbir şekilde değiştiremeyeceğin, hiçbir şekilde düşünsen, kafa yorsan, o kadar iki gün boyunca kafa yormuşsun bile hayatında bir şey değişmeyecek bir konuya verdin. Odaklandın çünkü enerjin de oraya kaydı. Dostlar, bunu büyük boyutta düşündüğümüz zaman, bir zamanlar ben Türkiye'ye taşındıktan kısa bir süre sonra Türkiye gündemi beni çok üzüyordu. Türkiye'de olanlar, bitenler, işte siyaseti ayrı, eğitim sistemi ayrı, şusu ayrı, busu ayrı, teknoloji üzerine işte ne oluyor, ne bitiyor sektördeye kadar bakın dert ediyordum, üzülüyordum, odağım hep Türkiye gündemindeydi. Ülke gündemi işte Günaydın demeden kimseye uyandığım an elime telefonu alıp Twitter'da, orada burada sosyal medyada ne oldu diye bakıyordum. Ve okudukça, paylaşılanlara baktıkça odağım ülke gündeminde ya ve algıda seçicilik bir şekilde ülke gündemiyle ilgili daha çok negatif haberler var biliyorsunuz. Bunlar karşıma çıktıkça üzülüyorum, dert ediyorum. Şimdi bunları üzüldükçe, dert ettikçe, duygu haline geldikçe bunlar tekrar dönüyor. Bunlar düşünce şeklinde tekrar bir tur atıyor. Düşünce duyguya dönüyor. Yani o duygu böyle bir harekete de geçemiyorum, bir şey de yapmıyorum. Ülke gündemiyle ne yapacağım? Milletvekili mi olacağım? E bu sefer ne oluyor? İçim içim yiyor. Bütün bu odağımı verdiğim ülke gündemi benim bütün enerjimi inanılmaz bir şekilde bu tarafa çekiyor. Benim çevremde, yakın çevremde inanılmaz başarılı kariyerleri olup ama hayatlarını futbol odağında geçiren bazı arkadaşlarım var. Mesela pazar günü, cumartesi pazar günü eğer takımları kaybettiyse odakları, dikkatleri o kadar orada ki berbat bir enerjide olabiliyorlar. Kendi eşleriyle, çolukları, çocuklarıyla bile ilgilenmiyorlar ve e, hayata küsüyorlar. Kimseyle konuşmak istemiyorlar. Mesela arıyorum bir arkadaşım, diyor ki abi beni bugün arama. Bugün işte atıyorum Fenerbahçe kaybetti. Konuşacak hiçbir halim yok. Hayatını zindan edebiliyor kendine. Sadece ve sadece bir noktaya odaklanıyor ve o noktada ağırlıklı negatif ama pozitif de olabilir. Karşısına çıkan durumlarda bütün enerjisini oraya akıttığı için diğer hiçbir şey enerjisi kalmıyor. İşte bu şuursuzca, bu zihni serbest akışa bırakarak, bırakarak yaşamak. Hani anda kalmak, anda kalmak diyoruz ya. Anda kalmak neyse bu sizlere anlattığım tam tersi bir konu. Şimdi çok genel bir şekilde aslında odağın, dikkatin neredeyse enerjin oradadır konusunu anlattım. Ben bunu gerçekten günlük hayatta nasıl kullanabilirim kısmını çözdüğüm gün hayatım değişti. Size çok basit ama çok genel olarak iki farklı yöntemde ben odak ve dikkatimi yönetmeyi günlük hayatımda nasıl kullanıyorum ve bütün enerjimi komple nasıl değiştirebiliyorum ve bunu benim hayrıma faydama da nasıl yönetebiliyorum? Şimdi bu iki yöntemi sizinle paylaşacağım dostlar. Birinci yöntem, anında modunu değiştir. Bakın, modumuzu anında değiştirebilmek çok büyük bir lüks. Diyelim ki odağımız farkında olmadan zihnimiz bir şekilde bir şeye odaklandı. Dikkatimiz orada ve enerjimiz oraya doğru akıyor. Ve genelde negatif duygular içindeyiz, şey içindeyiz. Ben mutluluk bir tercihtir videomda bunu detaylı anlatmıştım. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Her sabah kalktığımda bugün hayatımın en güzel günü diye güne başlıyorum. Bu bir tercih. Bu tercihi yapıyorum. Bakın, çok basit bir durum karşımıza geldiğinde iki seçim yapabiliriz. Ya suffering state dediğimiz acı çeken bir ruh haliyle bu durumu karşılayabiliriz. Ya da beautiful state dediğimiz çok güzel, çok pozitif, mükemmel bir ruh haliyle bu durumu karşılayabiliriz.
Odaklanma da aynı şekilde aslında. Herhangi bir şekilde anda olup o anı hissedip negatif bir şeylere odaklandığımız ve negatif bir şeylerin geldiğini hissettiğimiz an, ülke gündemi olabilir bu. Bilinçli bir şekilde odağımı değiştiriyorum. Örnek veriyorum. Televizyon açık, çok negatif bir haber var. Çok bilinçli bir karar veriyorum. Anında o televizyonu kapatıp çok pozitif, pozitif bir moda geçebileceğim başka bir şeye odaklanıyorum. Bu bir kitap olabilir, bir şarkı dinlemek olabilir, sevdiğim birisiyle sohbet etmek olabilir. Dışarı çıkıp sadece bir yürüyüş yapmak da olabilir, fark etmez. Modunuzu anında değiştirebilme pratiği anda kalmanın en basit ama en etkili pratiklerinden birisi. Ve bunu alışkanlık haline getirmeye başladığınızda hiçbir şey aslında odağınıza, dikkatinize girip enerjinizi negatife yöne götürmeye sebep olamıyor bu sefer. Niye? Direksiyona siz geçiyorsunuz. Zihnin yönetimini bilinçli bir şekilde siz ele alıyorsunuz. Bu dünyanın en güzel duygusu. Çok şükür ki ben bunu her gün yaşıyorum. Her anda da maksimum şekilde pratik etmeye çalışıyorum. İşte anda kalabildiğim için ve zihnimin odağına kendim karar verdiğim için modum komple değişiyor ve enerjimi pozitif yöne akıtabiliyorum, aktarabiliyorum dostlar. İkincisi, istediğin bir şeyi elde etmede bunu kullanmak, bu tekniği. İstediğin bir şeyi elde etmek istersen de bir şekilde her şey aslında hayal etmekle başlıyor. Diyelim ki bir iş kurmayı düşünüyorsun. Girişimci olma hayalin var. Bunu ne kadar odağına getirebilirsen enerjini komple oraya o kadar hızlı akıtabilirsin. Nasıl odağına getirebilirsin? Diyelim ki bir hayal ettin, tamam dedin ya, ben girişimci olacağım, bir iş kuracağım. Şimdi bunu gözünde canlandırmaya başlayabilirsin. Kağıt kalem alıp nasıl bir girişim kuracağını, işin beşen bir K'sını yazmaya başlayabilirsin. Yani gözünde komple canlandırma süreci böyle başlayabilir. Görsel olarak ne kadar hayatına sokarsan ileride yapmak istediğin bir şeyi, manifest etmek istediğin bir şey de olabilir bu. Mesela bir ev sahibi olmak. Hani bunlar hep bir sürü versiyonu anlatılıyor YouTube'da da biliyorsunuz. Bunun kitapları yazılıyor, işte hayalindeki o villayı manifest et vesaire gibi. Aslında özünde o hayal ettiğin şeyi ne kadar gözünde canlandırıp hatta kağıt kaleme harekete geçip döküp bir şekilde gözünün önüne ne kadar getirirsen, odağına, dikkatine ne kadar getirirsen enerjin de tamamen o tarafa akıyor dostlar. Yani üniversite sınavına hazırlanan bir genç bir arkadaşın aslında üniversite yıllarını diyelim ki Boğaziçi Üniversitesi'ni hayal ediyor. Boğaziçi Üniversitesi kampüsünde mümkünse gidip o kampüste tur atıp bir gün geçirip kahve içip öğrencilerle sohbet edip ya ben daha lisede okuyorum hayalim burada okumak deyip bir günü orada üniversite öğrencisi geçirdiğini düşünün ve o odağı son bir iki sene sınav önce son bir iki sene gözünde sürekli canlandırdığını, Odağını, dikkatini komple Boğaziçi'nde okuyan bir öğrenci olarak geçirdiğini, e doğal olarak enerjisinin de komple oraya gittiğini düşün. Bakın, sınava hazırlanırken ders çalışmaktan tutun da karşınıza çıkan her şeyde gün içinde bir Boğaziçi'nde öğrenci olma hayali yaşayan bir genç bir insanın bütün enerjisinin oraya nasıl gittiğini ve bunun pozitif geri dönüşü nasıl olduğunu göreceksiniz. Çok basit bir teknik, anda olmak. Hemen ana dönüyoruz. Eğer odağımız, dikkatimiz elimizde olmayan bir şekilde zihnimizin kontrolünde dağılıyorsa hemen diyoruz ki bir, ben burada modumu anda değiştirebilirim. Modumuzu değiştirmede pratik yaparak bunu hayatımıza sokuyoruz. İki, istediğimiz bir şeyi elde etmede kullanıyoruz. Dedim ya, ben mesela YouTube kanalımı açmadan önce birkaç ay bütün odağımı, bütün dikkatimi içerik üreticisi Ahmet kimliğime ayırdım. Ve işte algıda seçicilik de öyle başladı. Bu sefer bir dostumla konuşurken, aa bu dostum ışıktan anlıyordu, ışık sormaya başladım. Yani çok sevdiğim bir arkadaşım ajansı olan, onunla sohbette sohbetim hep içerik üretimi tarafına gitti. İşte YouTube'da kaliteli edit nasıl yapılır, hangi program kullanılır gibi. Yani bir kahve sohbetinde bile soru cevap gibi odağım neredeyse enerjimi de oraya getirip bir şekilde o istediğim, hayal ettiğim kimliklerdeki gündemime döndüm ve enerjimi de pozitif yöne çevirdim ve bütün süreci aslında hayrıma çevirdim. Umarım bu çok basit gibi gözüken ama benim hayatımı değiştiren odağı değiştirme tekniğini günlük hayatta sizler de kullanırsınız. Hatta kullanıyorsanız ya da bu videoyu izledikten sonra çok basit bir şekilde kullanmaya başlarsanız belki yorumlarda benimle de paylaşırsınız. Farklı farklı, benim belki hiç aklıma gelmeyen hangi yöntemleri kullandınız ve o senin kullandığın yöntem senin hayrına nasıl oldu? Enerjini nasıl değiştirdi? Birkaç örnek kendi hayatından vermek istersin belki. Bu da beni çok çok mutlu eder. Çünkü başkalarının hayrına olur, faydasına olur. İçindeki seni bütün kalbimle selamlıyorum. İyi ki geldin, iyi ki varsın ve bu videoyu buraya kadar izledin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak.